Herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir üçgen sorumuz. Bakın arkadaşlar, A B D, A B C açısı otuz derece, D C B açısı on beş derece ve şu ikisi eşit olarak verilmiş, bize B A C yani şu tepedeki açıyı soruyor. Bakın bu soruda çözebilmemiz için arkadaşlar şu D noktasından keyfi olarak on beş derecelik bir açı alıyorum. Yani şu açımız on beş derece. Burası on beş derece. Arkadaşlar on beş on beş ikizkenar üçgen oluşur. Bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı olduğu için on beş ile on beşin toplamı bu açımız otuz derece. Bakın burada da bir ikizkenarlık oluştu. Şu noktaya H dersem arkadaşlar D H ile B de birbirine eşit olur ve dolayısıyla ikizkenarlık aynı zamanda A D de bunlara eşit olur. Bakın bu üç eşitliği görürseniz aklınıza gelecek ilk üçgen muhteşem üçlü. Yani şu A noktasından çizersem arkadaşlar bu üç eşitlik varsa burası da doksan derecedir. Bunu unutmayın. Şimdi devam ediyorum. Bakın burası doksan derece ise hocam şurası otuz derece, şey altmış derecedir, düzeltiyorum. İkiz kenarlık var. E bu açımız da altmış derece. Dolayısıyla burada aynı zamanda eşkenar üçgen oluştu. Buranın tamamı da altmış olup bakın bu da eşit olur. A H da D A, A D'ye eşit olur. Bakın bu tarafta doksan derece var. İkiz kenar dik üçgen oluştu. Arkadaşlar kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Bu açımız komplesi kırk beş. Bu açımız da komplesi kırk beş derece olacağı için bizim B A C açımız eşittir altmış ile kırk beşin toplamı yani yüz beş derece olarak bulunur. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.